Erzincan Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz kent genelinde asfalt çalışmalarını sürdürüyor. Cumhuriyet Mahallesi, Merkez Kent ve Yağmur Sitesi önünde bulunan yan yolda asfalt çalışmaları başlatan ekiplerimiz 350 metre uzunluğunda olan 2100 metrekarelik yola 280 ton asfalt kullanarak yolu vatandaşların hizmetine açmış bulunmaktadır.
Gerçekten de çalışıyorsunuz, yüzü almışsınız.
Evet, sağ olun.
Allah bin defa razı olsun herkesten.
Erzincan İttifakı bize destek verdi.
Allah razı olsun.
Biz de onların desteğiyle Erzincan'da güzel şeylere imza attık. Atmaya da devam edeceğiz.
Allah razı olsun. Mükemmel çalışıyorlar yani. Ayrı bir sinirler. Herkes birbirine saygı göstererek çalışıyor. Kesinlikle, çok güzel çalışıyor. Başkanımın çalışmaları herkes takdir ediyor. Çalışıyor. Gerçekten çalışıyor. Ayrı bir ister öbür mahalle olsun, ister öbür mahalle olsun. Hepsine eşit mesafede çok güzel çalışıyor.